Gamerboy'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle Survival oynuyoruz. Bölüm 3'te beraberiz. Hoş geldin Oktay.
Hoş bulduk Ahmet.
Arkadaşlar normalde bu 3. bölüme ikinci girişimiz arkadaşlar. Çünkü ben yine unuttum, aptallığım, kusura bakmayın arkadaşlar. Videoya girerken sürekli şarj kablosu takılı başladığım için arkada sürekli bir kötü bir ses çıkıyor. O yüzden video konuma geldi diyebilirim. Biz tekrardan çekeceğiz ve yaptıklarımızı göstereceğiz arkadaşlar. Yatakları buraya taşımış bulunmaktayız bu arada. Kapıyı açsana kanka. Heh, geri geri gidelim. <laughs> Şöyle bir zıplayalım. Evet arkadaşlar, tarla yapacağız demiştik. Tarlayı buraya yaptık arkadaşlar. Ve şu tarafa doğru hafiften genişlettik. Lan! Bozdun şimdi onları.
Merak etme.
Oh my.
Ahmet, çapan varsa şurayı çapalasana.
Kanka benim çapam var mı bilmiyorum. Bir dakika. Difficulty'yi açalım. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi çok güzel hallettik. Tam madene gideceğiz dedik. Sonra kablolar takılıyor falan dedim elime. O sırada aklıma geldi videoyu şey yapmak. Ses çıktı falan. Oktay şimdi özet geç. Neler yapacağız?
Neler yapacağız? Video dışında altı temizleyeceğiz.
Aynen, buranın altındaki yamuklukları falan temizleyeceğiz. Oradan çıkan madenleri de.
Sonra oradaki madenleri falan bir chest taktıracağız.
Aynen. Aynen öyle.
Maden yapacağız. Biz tam madene girdik. Ahmet'in olay oldu. O yüzden hiç maden yapamadık. Direkt madene gireceğiz şimdi, değil mi Ahmet?
Aynen öyle. Direkt madene geçeceğiz. Sonra topladığımız ufak seedlerle de tarlayı ekeriz. Öyle yaparız arkadaşlar.
Hı hı.
Onun haricinde de dediğim gibi tarlayı yaptık. Madene gideceğiz. Buraya da böyle bir şekil verelim Oktay ya. Şu orta...
Kanka, ha,
Söyle kanka.
burası haca benzemiş.
Ya ne demek istiyorsun sen bana? Gavur mu diyorsun? Ha?
Evet. Hayır, ona gavur denmez, kafir denir bu arada. İkisi ayrı şey.
Ben burada Minecraft'ı bırakıyorum arkadaşlar. Bu arada kanka meşalem var mı?
Var kanka, al.
Atma bana, atma, dur. Gel şu ortada açtığım boşluğa koysana. Şimdi bir saniye.
Ne oldu? <laughs> Ne yapıyorsun?
Kanka arkadan da ışık vuruyor. Onun için hem de şey yaptık.
Ha,
Bu arada biz hemen yukarıdan atlayacağım ben. Madene gidelim. Uzaklaşalım kanka. Yakındaki madenleri sömürmeyelim. Uzaktakileri alalım ki yakındakilere ihtiyacımız olduğunda gideriz.
ha.
Hoppa. Şu hizada gidelim. Buralara sonra geleceğiz arkadaşlar. Şöyle şu hizada gidelim.
<clears throat> Yemek de almayı unuttuk ya.
Ya boş ver.
Burada bir maden girişi var ama. Allah. Dur ben bir zombi eti yiyeyim.
Nerede?
İsmimi takip et gelirsin. Lan. Korktum. Bir dakika.
Kanka yandan da bir girişi var.
Yandan da mı giriş var? Aynı yere çıkıyor mu?
Bakayım. Galiba aynı yere çıkıyordur ya.
Bilmiyorum. Sen oradan bir gir bakayım. Ha, aynen.
Aynen aynen.
Aynı yere çıkıyor. Tamamdır. Bir dakika ya. Ben
Dur belki sağda kömür falan.
şu.
Yok.
Kanka burada demir var. Bu demiri al gel.
Kazma yok mu sende?
Kazma var da ben bir meşaleyi koyayım diyecektim ki meşale yok bende. Kır onu.
Ahmet
Lan!
zombi var.
Zombi var. Aa, chest'te var orada, chest'te. Gördün değil mi?
Hı hı. Ben de buradan açayım, buradan vereyim.
Şey, dungeon galiba burası. Aa, aynen dediğim gibi dungeon. Şeyin üzerine, o demirin üstüne, dungeon şeyin üzerine meşale koyar mısın kanka?
Kanka zor olacak ama.
Yetiştirebiliyorsan yetiştir kanka. Demek ki siz buradan geliyorsunuz ha.
Tamamdır. Tamam koydum.
Tamamdır. Tamam şimdi hapsettik. Lan çıktı yine. Köşede duruyormuş bu. Lan sana vurdum.
Aa.
Önüme geçince chest'te ne var? Sen de bir bak istersen.
Bakayım. Aa Ahmet, Ahmet bu spamlıyor Ahmet.
Spamlıyor mu?
Ahmet.
Normalde kilitleniyordu öyle. Tepesine koy bir de.
Her yerine koymak lazım herhalde.
Tepesine koy bir de. Her yerine koymaya gerek yoktu ama.
Babasına.
Neyse. Bak şimdi sandıkta ekmek var.
Kanka hiçbir şey yok ki burada ya. Bu ne?
Olsun be kanka. Bu da hiç değilse iyidir. 5 tane barutumuz var. Daha ne? Şimdi
Kanka ipi bana sal.
ha, ipi sana mı vereyim? Almışsın zaten. Ben bunları aldım. Tamamdır.
Bu arada şu chest'i de alalım kanka.
Tamam, o zaman dungeon'ı kırıyoruz.
Tamam.
Kırdık.
Aa.
Experience puanlar geldi bana. Sana da gelmiştir belki.
Kaç level oldu?
6 level oldum sen.
Bana gelmedi. Kanka buraya koyma ya.
Nereye? Ha, oraya mı? Neyse.
Ya bizde kömür biraz sıkıntı. O Ahmet Demir buldum.
Anladım.
Ahmet ben bir daha çıkıp gireyim çünkü burası yüklenmedi.
Demir harika. Tamam o zaman ben de o sırada aynen.
Biliyorsun geçmiş videoda da
Bu arada mesajlar gelmeye devam ediyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. O bildirimleri bir türlü kapatamadım. Daha doğrusu unuttum. Sen girdin bu arada hemen.
Şuradaki demirleri alalım.
Ahmet yukarıda da demir vardı.
Senin sesin kötü gelmeye başladı bana.
Şimdi nasıl geliyor?
Şimdi iyi, iyi. Tamam. <clears throat> Onun haricinde demir var mı etrafta? Ha, tavanda da vardı. Tamamdır.
Ha, tamam aldım onu.
Aldın mı?
Hı hı.
Dur şu meşaleyi ben şu şeye koyayım.
Aa Ahmet bu bir yere çıkmadı.
Çıkmadı mı?
Ama kömür var.
Bir şey yapalım o zaman. Aşağı doğru kazalım.
Kanka o zaman biz kendi açtığımız madenden girelim.
Öyle mi yapalım ya?
Bir kendi açtığımız madene girelim. Orası bereketli diyor.
Tamam, o tarafa doğru gidelim. Dediğimiz gibi ilk videoda taş toplarken oradaki madeni de keşfetmek derken kanka buraya doğru da yol açılıyor. Bir tane daha şey var galiba. Ha yok lan. Aynı yermiş, pardon arkadaşlar. Heyecan yaptık biraz. Sen girdiydin değil mi Minecraft'ta?
Efendim?
Girdin değil mi uygulamaya, eminsin?
Aynen kanka.
Ha tamam, arkada kalmışsın.
Ben arkada kaldım ama.
Ben de diyorum bu çocuk... Burada da bir maden girişi var. Burayı da bir deneyelim istersen.
Tamam fark etmez.
Ne oldu lan, birden ışık geldi, böyle bir şey oldu buraya. Kömür var burada. Hemen kömürü halledeyim.
Ha, evet bu şeye bizim orada açılan madenle birleş galiba.
Öyle mi?
Çünkü çok büyük maden kanka bu.
Yani belli zaten. O zaman şöyle bir şey yapayım ben. Şu kısma doğru meşale atayım diyeceğim de boş ver ya. Giriş belli olsun diye demiştim ama.
Ahmet aşağıda örümcek var dikkat et.
Hayır, düştüm.
Aferin sana.
Lan bodoslama da aldım.
Ha gebereceğim.
Kim geberiyor oğlum? Burada pro var.
Oo Ahmet kömür.
O demir. Bir saniye.
Oo Ahmet zombi.
<clears throat> Atakan abi de sürekli videolarda <laughs> çıkıyor ya.
Ne?
Atakan abi var ya. Sürekli sürekli videolarda çıkıyor da bildirim çubuklarında.
Ha evet. O da gizli gizli reklam yapıyor kendine.
<laughs> Yapsın onu zaten. Biz de zaten Türk PlayStation oyuncuları ailesindeniz. Katılmayı unutmayın arkadaşlar. Facebook tarafında bir dakika. Heh. <clears throat>
Ahmet burası çok büyük kanka.
Harika da bizim yemek sıkıntımız var bir de.
Ay. Kanka zombilerle idare et ya.
Kafir etiyle doyuyoruz.
Bir saniye. Şimdi ben buradan bir meşale yapayım. Meşaleye de çok ihtiyaç var. Odun var Allah'tan yanımda. <clears throat> Şimdi bir dakika. Tabii biz buranın çıkışını unutmayalım da. Ne yaparsak yapalım. Bu arada uzaklaşmayalım kanka, bir dakika. Şurada kömürleri alayım. Bu arada bir sonraki videoda ne yapacağız arkadaşlar? Onun bilgisini Oktay sizlere aktarsın.
Küçük bir çiftlik diye düşünüyoruz ama tarladan çıkan, yani tarladan daha hasat almadık.
Aynen, sesin kötü gelmeye başladı.
Yani kanka ne diyeceğimi bilmiyorum. Kesik kesik konuşuyorum da.
Anladım kanka. Bir saniye. Lan creeper. Allah. Uf. Kanka büyük bir hasar alıyordum az daha. Yine hasar aldım da. Kaybolmadım. Kanka bir saniye ya.
Hı.
Yanıma gelebilirsen sevinirim. Buradan creeper falan çıkmaya başladı. Burada inşallah bir tane daha dungeon vardır.
Creeper dungeon olmasın da ne dungeon olursa olsun.
O 10 numara olur lan.
10 kere öl.
Lan! Enderman. Korktum. Oo kanka burada bayağı bir creeper var.
Hı.
Tamam tamam tamam, güzel. Barut aldık biraz. Barut toplamamız işimize yarar. TNT yapar. Daha kolay. Buraları kazar ve etkisiz hale getiririz. Konuşamadım.
Kullandın mı?
Anlamadım.
Ben hiç TNT kullandım mı?
Kullandım kanka.
Ben hiç kullanmadım.
Aa. Aa.
Hı hı.
Hmm.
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 Aa,
Aa. Bak bak yarasaya bak.
tamam. Ben bunun üstüne çıkamam Ahmet.
Neyin üstüne? Neyin üstüne çıkamazsın? Kanka sen bana doğru yakınlaşırsan sevinirim ya. Yukarıda değilim ben, aşağıdayım.
Tamam ya. Tamam geldim sayılır.
Bak buradayım. Nereye gittin sen şimdi?
Oo, Enderman buldum.
Kanka Enderman az önce benim yanımdaydı. Ha bak bak arkandayım. Şuradaki kömürü de alalım bu arada, unutmayalım.
Hı hı.
Kanka ben meşale koyayım, sen arkamdakileri al. Kömür var burada.
Bak kömürleri alıyorum. Yere düş.
Oo kanka bayağı kömür var.
Ne var?
Bayağı kömür var. Tepeye falan da bak.
Ha. Tepeye bakıyorum zaten de şuradakileri bir halledelim. Sen şu kömürleri yerden toplayabilirsen sevinirim kanka. Gitme bu arada, ben gerideyim daha. Kömür var burada.
Tamam ben de demir kas.
Tamamdır, tamam. <clears throat> Bu arada sende ekstradan şey var mı? Odun var mı yanında? Hazırlıksız geldik bir anda ya.
Evet çok var.
Ha tamam o zaman. Harika. Biraz da hazırlıksız geldik arkadaşlar ya. Şimdi video kunduma gelince arkadaşlar.
Aslında hazırlıklıydık. Ahmet tam madene girecekken öldü.
Aynen, bir de o vardı arkadaşlar. Yüksekten düştük.
O şey tabii ki
Evet kanka, seni dinliyoruz.
bu kadar.
Tabii ki falan bir şey dedin.
Ha, tabii ki o eski kayıttaydı dedim ama.
Ha anlamadım ben orayı da, o açıdan sordum. Evet. Kanka yanına geliyorum bir dakika. Tamam, buradaymışsın zaten.
Kanka tepende full şey kömür var.
Bayağı da kömür şey ya burası.
Kanka kömür iyidir ya.
Aynen iyidir. Hadi bakalım. Hem de experience puan kasıyoruz. İyi oluyor.
Ahmet bu bölüm diamond bulmayı planlıyor muyuz?
Kanka neden olmasın ki? Bu bölüm olsun ya da öbür bölüm olsun. Sonuçta çıksın yeter. Sen buralara doğru mu gittin? Aa burada bitiyor maden.
Hı hı. Kanka bitmiyordu belki. Şöyle şeylerde kazman lazım biraz.
Aynen bazen çıkıyor ya öyle. Yine Atakan abi. <laughs>
Evet kanka burada bir şey yok. Devam edelim.
Tamam.
Aa buranın
Kanka bir dakika. Şuraya doğru bir kazayım mı? Bu arada benim kazmam bitecek kanka. Kazma yapabilirsen sevinirim ya. Varsa yani.
kanka benimki de
Demir çıktı bak, çok güzel. Baya bir maden yaptık arkadaşlar. Kovamız da var.
Ahmet
Evet kanka.
76 tane kömür var.
76 tane kömür var. Harika.
Bende kaç tane var?
Ahmet gel. Gel atayım.
56 tane de bende var.
Bu arada
Neredesin sen? Ha, gitmişsin.
şuradaki
Bekle geliyorum.
geri dön, geri dön.
Sanki geri döneceğim de bir dakika, orada ben sanki demir bıraktım gibi geldi sen çağırınca. Bir dakika bakayım. Yok değil mi? Yok. Tamamdır. Kontrol edeyim de ne olur ne olmaz. Hah, gelmişsin kanka.
Ahmet dur, attım.
Eyvallah kanka. Bakalım. Tamamdır. <clears throat> 56 tane kömür var. 18 tane demir. 7 tane de barutumuz var. Bu arada zombi etiyle biraz beslenelim. Yo, bende ekmek varmış gerçi 2 tane.
Vay tabii chestlerini aldım.
Aynen. Sen şimdi o aşağıdan geldiğin yerden mi gidiyorsun şimdi tekrar? Ha, gördüm, tamam. Gördüm seni.
Oo kanka creeper gördüm.
Creepy mi? Creepy dedim ya. Creepy pasta var ya.
Oo patladı.
Kanka creepy pastayı biliyorsun değil mi?
Efendim?
Creepy pastayı biliyorsun değil mi?
Hı hı.
O şimdi aklıma geldi. Bir an onu creepy creepy deyip duruyorum. Creeper aslında da. Şu yaratma.
O Ahmet zombi.
Maceraya dalıyoruz. Bu kadar.
Ahmet ölmeyeceğim. Bir tane zombi.
Oha, bir şey vuruyor.
Zombi.
Böyle arkadan arkadan vuruyor bana, çakıyor. Ne oluyor dedim falan. Burası bir yere açılıyor kanka. Bu arada
Kanka dur. Yukarıdaki şeyleri alacağım. Demirleri.
sen al, bu arada ben bir şey yapayım. Burası da bir yere
Ahmet istersen videoyu durdur. Biz güzel madenler bulunca açalım.
bilmiyorum kanka. Biraz şey yapalım. Bir bakalım. Kaç dakika olmuş? 18 dakika olmuş.
Aynen kanka kapat.
O zaman arkadaşlar biz burada durduralım videoyu arkadaşlar. Güzel madenler buldukça videoyu açalım. Fazla da sizi sıkmayalım çünkü madende sürekli taş görüyorsunuz falan. Bu biraz sıkıcı olabiliyor. Şimdilik hoşçakalın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere şunun altını da temizledik o sırada arkadaşlar. Uzun sürecek zannediyorduk ama kısa sürdü. Cidden de daha iyi oldu. Şimdi burayı da kullanarak yukarıya doğru bir ev yapacağız. Zaten evi yaptık ama aşağı doğru yerleşim alanını taşıyacağız. Tabii o şekilde duracak evler. Ama bu bölümde böyle gösterelim dedik arkadaşlar. Onun haricinde hemen kanka yukarıya çıkalım.
Girdiğimiz madenlerde birkaç şeyler topladık arkadaşlar. Onları da gösterelim size. Yukarıya bir chest yaptık. Vurma bu arada, canımı göremiyorum. HD Guide'de falandım. Buraya doğru böyle raflık tarzında bir yer yaptık. Burada topladığımız taşlar falan burada. Oktay, sen kaç tane demir falan topladın? Şu an elinde varsa.
Kanka bir dakika, demirler aşağıda pişiyordu.
Kömürler
Onları getireyim. Getirdim.
getirmene gerek yok. Burada 64, 38. Onun haricinde yani nereden baksan bir 100'e yakın bir şey topladık. Bu 16 demir önceden topladığımızdı. Bu şekilde topladık.
Tamam.
Bana atmana gerek yok. Şuradaki sandığa koysan yeter.
Sana atmadım ya. Şeye koydum.
Tamamdır. Bu arada şu 38'liği ben bir şeye çevireceğim. Bir saniye, ben bu sırada şey yapayım. Kanka aşağı doğru bir gel. Buranın inişi çok uyuz ediyor beni ha. Tamamdır. Şöyle kömür bloğu yapıyorum. Şu an ne pişiyor, onlar pişiyor. Tamam, bir kömür bloğunu buraya koyalım. Bir tane kömür bloğunu da şunları alalım, buraya koyalım. Bu şekilde olsun kanka. Daha uzun hem de hemen bitmiyor. Daha rahat. Bir saniye. Bu arada şunun aklıma bir şey geldi. Bakayım, burası dışarıya mı denk geliyor? Aynen, yatak kısmı burası. Kanka gel bak ne yapacağım şimdi. Bu crafting table'ı burada mısın? Ha, buradasın, tamam. Bu crafting table'ı buraya koyuyorum. Hem yukarıdan hem aşağıdan açabileceğiz rahatça yukarıya çıkmadan.
Güzelmiş.
Güzel. Öyle yapalım. Şimdi buraya da bir çeki düzen verelim mi? Yoksa bir sonraki videoda mı?
Olur.
Ne diyorsun?
Şimdi de yaparız. Sıkıntı yok.
Bu arada video 20 dakikayı geçti, söyleyebilirim onu. O zaman kanka ne yapalım biliyor musun? Ufaktan videoyu burada bitirelim hemen. Oradaki tarlayı, ekinleri topla sen.
Olur kanka.
Gördüğünüz üzere topladık. Şurada da var kanka. Arkada da var.
Aa tamam.
Onu al. Ben o sırada seni izlettiriyorum. Gördüğünüz üzere görev adamı son ekini de topladı. Ekiyor oralara. Bitti. Tamamdır. Bu şekilde tarla ve madenleri yaptık arkadaşlar.
Mesela ne salak şey.
Bir sonraki bölümde ne yapıyoruz Oktay?
Küçük bir çiftlik yapıyoruz abi.
Aynen. Küçük bir çiftlik yapmaya çalışacağız.
Abi şu karşıdaki koyunları keselim.
Koyunları mı çekelim bu tarafa diyorsun? Şimdi
Çekelim demiyorum, keselim diyorum.
onları tamam neyse keselim. Onun haricinde videoyu bitirelim burada arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tabi özellikle de bu videoda beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.
Bye.